Merhabalar, El İşi Keyfi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine harika bir örnekle sizlerleyim. Evet, sizler de hazırsanız hemen yapımına geçelim yazmamızın. Evet, örneğimizi bu şekilde ben yaptım. Örneğimiz ilki sıradan tamamlanacak bu örneğimiz. İki sıra ördükten sonra tamamlıyoruz yazma kenarımızı. Şimdi alt kısmını yapacağız sizlerle birlikte. Daha sonra bu kahverengi kısmını yapacağız. Böyle çıtır çıtır çok hoş bir model. Ben çok sevdim. Gördüğünüz gibi yapımı da çok basit. Bu şekilde alt çimenini yapacağız. Daha sonrasında da üzerinin çiçeklerini yapacağız. Alt çimenin nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Yazmamızı tığladıktan sonra alt çimenini yapıyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincir çektim. Daha sonrasında şurada sayacağız. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirimize böyle sık iğne tekniğiyle batıp burada bir yuvarlak oluşturdum. Daha sonrasında kalan zincirlerimin üzerine tam 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3. 3 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2 zincirimi çektim. Hemen bir tane üzerine ip attım tığımın. Hemen buradaki ilk tığlamış olduğumuz noktaya bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu ara boşlukları sizler göz kararı ayarlayın. Herkesin eli birbirine uymuyor. Ben 5 zincirle tam muntazam buldum. Eğer ki sizlerin eli sıkı değilse, gevşekse 4 yapın. Burada arada bir tane tığlama işlemini bıraktım ve ikinciye batarak bir tane daha trabzan yaptım. Burada geniş bir boşluk oldu gördüğünüz gibi. Buradaki diğerine nazaran burada bir boşluk oluştu. 2, 3 zincir çektim. Yine bir tane tığımın üzerine ip aldım ve hemen yanındaki tığladığımız noktaya bir tane trabzan yaptım. Yine yapacağız. Şunu yapıyoruz. Şunları yapıyoruz. Daha sonrasında bunların üzerlerine çiçeklerimizi yapacağız.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 tane zincirimizi çektik. 1 2 3 4. Dördüncü zincirimizin hemen tek dalına bu şekilde batarak bir tane sık iğne yaptık ve daha sonrasında 1 2 3 3 tane sık iğne yaptık. 1 2 zincir çektik. Üzerine bir tane ip aldık tığımızın ve hemen yanındaki boşluğa bir tane trabzan yaptık. 1 2 3 4 5. 5 zincir çektim. Tığımın üzerine ip aldım ve 1 2 ikinci boşluğa bir tane trabzan yaptım. 1 2 3 tane zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa bir tane trabzan yaptık. Burada bir kutucuk oluştu. Biraz da konuşmadan öreyim sizlerle birlikte. Tam kafanıza otursun. Alt kısmında yanlışlık yaparsanız onu düzeltemezsiniz. O yüzden çok dikkat ederek örmelisiniz. 7, 8, 9, 11, 12. 12 tane zincirimi çektim. Aşağıdan saydım ve dördüncü zincirimin tek dalına sık iğne olarak battım. 2 zincir çektik. Hemen dibindeki boşluğa bir tane trabzan yaptım. Bu şekilde. Hiçbir şekilde geri dönüş olmaz. O yüzden çok dikkatli örün. Tamamen sökmek zorunda kalırsınız. Alt kısımda yaptığınız yanlışlık üst kısımda modelin bozulmasına neden olacağı için sökmeniz lazım. O yüzden buradaki ara boşlukları çok dikkatli bir şekilde yapmamız lazım. 11 12 tane zincirimi çektim. Bu şekilde.
3 tane sık iğnemizi yaptık. Son bir tane daha göstereceğim. Sonra üzerinin çiçeklerine geçeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim ve birinci boşluğa değil ve ikinci boşluğa battım. O noktaya bir tane trabzan yaptık. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen yanındakine battım. Yine bir tane daha trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincirimizi çektik. 1, 2, 3, 4. zincirimin tek dalına bu şekilde sık iğne işlemi yaparak burada bir tane yuvarlak oluşturdum ve diğer kalan zincirlerimin üzerine de 3 tane sık iğne yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa bir tane daha trabzan yaparak bu şekilde tamamladık alt kısmını. Gördüğünüz gibi hepsinin tepesinde birer yuvarlak oluştu. Bir odacık yuvarlak yaptık. Buralara çiçeklerimizi yapacağız şimdi. Evet, şimdi üst kısmını yapıyoruz. Tığımın üzerine iki tane zincir ip aldım. İkili iki tane attık. 1, 2, 3 kere de tamamladım trabzanımı. O yapmış olduğumuz 12'li zincirimizin orada yapmış olduğumuz boşluğa batıyoruz. Bir tane daha trabzan yaptım. 3 tane trabzanımız oluştu. 1, 2, 3. Bir diğerinde yapmış olduğumuz modele de benziyor. Ama işlemi farklı. Bir önceki videomda yapmış olduğum örneğimize de benziyor. 3, 4 tane oluyor toplamda trabzanımız. 3 zincir çektiğim yuvarlağa tekrardan dönüş yaptım bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 tane ip attım tığımın üzerine. 1, 2, 3 seferde tığımı çıkardım. 1, 2, 3. 2 tane ip atıyoruz tığımızın üzerine.
Zincir çektiğimiz o kısma trabzanlarımızı oluşturuyoruz.
3 seferde çıkararak bu şekilde trabzanımızı oluşturduk. Tığımın üzerine yine 2 tane ip attım. Bu ortadaki kısım vardı ya, burada 5 tane zincir çek.
Evet, tığımızın üzerine iki tane ip alıyoruz. İki tanesini örüyoruz. Son bir tanesini tığımızın üzerinde bırakıyoruz. İki tane tığımın üzerine ip aldım. İki tanesini ördüm. İkisini tığımın üzerinde bıraktım. Ve hepsini komple tek seferde örüyoruz. Bu şekilde bir zincir çektim burada. Ve tığımın üzerine yine iki tane ip aldım. Buradaki boşluğa çiçeklerimizin yapraklarını yapıyoruz. Bir tane trabzan yaptım. Yine tığımın üzerine iki tane ip aldım. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim ve yuvarlağımın içerisine sık iğne tekniğiyle battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine iki tane ip aldım. 1, 2, 3. Tığımın üzerine iki tane ip alıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 3 seferde tığımı çıkarıyorum. 1, 2, 3. Zincir çektim. Yine yuvarlağımın içerisine dönüş yaptım. Bu şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine ip aldım, iki tane trabzan yaptım. 3 tane trabzan yapıyoruz. Toplamda baştaki zincirimizle birlikte 4 oluyor. Tığımın üzerine ip aldım. Orta noktaya bu şekilde trabzan yaptım. 2 tanesini ördüm. Son bir tanesini bırakıyoruz. 2 tane atıyoruz. 1, 2, 2 tanesini ördüm. Bir tanesini tığımın üzerinde bıraktım. Son dördüncüyü yapıyorum. Bu şekilde. Hepsini tek seferde örüyoruz. Bir tane zincir çekip burada burayı sıkılıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha göstereceğim. Son bir tane daha. Yuvarlağımın içerisine bir tane trabzan yaptım. Hemen yanına 3 tane daha trabzan yapacağım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Orta noktaya battım. 3 zincir daha çektim yukarıya doğru. 1, 2, 3.
İki tane trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Orta yuvarlağımın içerisine dönüş yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu şekilde baştaki üçlü zincirimizle birlikte toplamda 4 tane trabzanımız olacak. Gördüğünüz gibi tığımın üzerine 2 tane ip doladım. Yine bu orta kısma batıyoruz. 2 tanesini ördük. Bir tanesini tığımızın üzerinde bıraktık. 2 tane ördüm. Bir tane tığımın üzerinde bıraktım. Bu da 4 tane oluyor toplamda. Bütün hepsi de 4 4. Tek seferde örüyoruz. Bir tane zincir çekip kapatıyorum. Evet, örmeye devam ettik. Bu şekilde yazmamızı tamamlamış olduk. Son halini ütüleyerek sizlere göstereceğim. Bu şekilde çıtır çıtır bir örnek oldu. Ütüsüz bile gayet düzgün duruyor gördüğünüz gibi. Bir videomuzun da böylelikle sonuna geldik. Vakit ayırıp beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Farklı projelerde görüşünceye dek sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.